Mahallemizde yüz otuz iki çiftçimiz için bin dokuz yüz dekar ayçiçeği üretecek tohum desteği sağlayacak olan yağlı, yağlı
Pandemi derken, savaş derken e, her şey insanları, üreticiyi vurmaya başladı. Krizler ortaya çıktı. Tabi bu krizlerle beraber gıdanın, üretimin, çiftçinin kıymeti bir kez daha ortaya döküldü. E, herkes bunun farkında ama e, krizlerle de mücadele etmek kolay olmuyor. Üreticimiz zor şartlar altında e, elinden geldiğince hala üretmeye devam ediyor. Tabi burada e, ne yapma gerekiyor? Her zaman için çiftçinin yanında olmak gerekiyor. Bakanlığımız ve e, yerel yönetimler bu konuda birçok proje yapıyor. Bugün de bunlardan birisini e, gerçekleştirmek üzereyiz. E, İnegöl Belediyesi'nin katkılarıyla inşallah üreticimize ve milletimize hayırlı olur.
Bunları tabii e, farkında olarak e, beraberinde yine devamında da işte savaşlar, yaşanan, e, dünya saatinde yaşanan tüm olumsuzluklar artık dünyadaki tüm ülkeleri etkiliyor. E, ve belki de e, bundan sonraki süreçlerde de tüm dünya krizle nasıl başa çıkacağını, neler yapması gerekeceğini öngörmeye çalışacak. Tabii burada e, krizle alakalı oturup ağlayacak halimiz yok. Yani nihayetinde evet dünyada krizler hep olmuştur. Yine olabilir. Olması muhtemeldir. Biz ne yapacağız? Ne yapmalıyız? Neresindeyiz? Bir defa tarım hususunda şunu söylemek isterim. Kıymetli büyüklerim, mutlaka ve mutlaka bir ve beraber olmanın yolunu bulmalıyız. Özellikle kooperatiflerde buluşmanın, birlikte hareket etmenin, satın alma gücünü kullanmanın gibi bir takım e, e, faydalarından istifade etmeyi öğrenmeliyiz. Her ne olursa olsun iyi yönetmeliyiz bu alanları. Bakın, belediye aracılığıyla bir üreten çiftçiler kooperatifi kurduk. Yani hedefimiz aslında daha fazla üyenin yer almasıydı ama maalesef yüz elliler seviyesinde kaldı bu üye sayıları. Bunları kıymetli buluyorum. Hani bir elin nesi var, iki elin sesi var. Dayanışmayı artırmak lazım. Tabii bugün yağlı e, e, yağlı ay çekirdeğinin e, tohumlarının verilmesiyle alakalı bir aradayız. Bununla alakalı da biliyorsunuz tabii bir miktar e, bunun fırsatçılığını ve stokçuluğunu da yapmak isteyenler e, bu alanda fiyatların yükselmesine de vesile olabiliyorlar. Sadece tabii bu, bu başlıkta değil, başkaca başlıklarda da bunlar yaşanabiliyor. Bunlarla ilgili olarak tabii tüm belediyeler, devletimizin tüm organları bunlarla ilgili denetim ve kontrolleri yapmaya devam edecekler. Lakin İktisat teorisinde şu vardır ya, bir ürün eğer gerçekten yeterli miktarda varsa bunun da fiyat dengesi ona göre uygun oluyor. Ama bir şey azalıyorsa, ortalıkta eksikse, azsa bu sefer de ürün ona göre fiyatı yükselebiliyor. Biz burada şehrimizdeki ekilişlerin artabilmesi anlamında bugün İnegöl Belediyesi olarak destek verme kararını aldık ve arkadaşlarımız bu organizasyonu hazırladılar. Burada on kırsal mahallemizde bin dokuz yüz dekar ayçiçeği üretilmesiyle alakalı destek vermiş oluyoruz. yüz otuz iki çiftçimiz bundan inşallah istifade edecek. Ee, bu o destekle beraber şunu söylemek istiyorum. Ee, kendi tohumundan yetmiş dekar ekiliş yapan mesela Akbaşlar mahallemizde bu destekle beraber üç yüz seksen dekar ekiliş olmuş olacak. Dömez'de yirmi sekiz dekardan iki yüz yirmi dekara çıkacak. Tekke'de doksan beşten üç yüz seksen dekara çıkacak. Bayramşah'ta mesela hiç yokmuş daha öncesinde, yirmi beş dekar ekilmiş olacak. Cemiyet mahallemizde on dört dekardan seksen dekara çıkmış olacak. Fındıklı'da yirmiden yüz beşe, e, Aşağı Ballık'ta otuzdan yüz elli dekara, Yukarı Ballık'ta kırk dekardan yüz elli dekara, yine Yiğitköy'de doksan beş dekardan yüz altmış dekara çıkacak. Yine mesela Sülüklü Göl'de de hiç ekim yokken yüz dekar ekim yapılmış olacak. Ve nihayeti itibariyle bin dokuz yüz dekarlık alanda e, bakım ve beslenme şartları yerinde yapıldığı takdirde beş yüz yetmiş ton yağlık ayçiçeği üretimi yapmış olacak. Yaklaşık yüz seksen ton yağlık ayçiçeği üretimine de katkı, katkıda bulunmuş olacağız. Ben inşallah e, çiftçimizin emeklerinin zayi olmamasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. İnşallah bereketli bir yıl olur. Güzel, bereketli geçer. Hepimiz bundan istifade ederiz. En başta çiftçimiz üretecek ki sonrasında da vatandaşımız bundan istifade edecek. Buradan e, bereket elde edeceğiz karşılıklı olarak. Ben çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sizlere de e, bereketli günler, güzel günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Dört torba koymuşlar bak. Beş torba.
Tamam efendim.